Kayseri'de Sarıkamış Şehitleri Anma Programı hazırlıkları hızla devam ediyor. Biz de programa katılarak program hakkında detaylı bilgi alacağız.
Ben bin dokuz yüz on beş Çanakkale Savaşı Şehit ve Gazi Yakınları Yardımlaşma Dayanışma Derneği'nin sanat yönetmeniyim. Dernek olarak amacımız tabii ki de gençlerimize vatanı, bayrağı, milleti, bu toprağı anlatmak, aktarmak. Geçmişte kalanlarımızın, ecdadımızın ne zorluklarda orada kaldıklarını, kimleri geride bıraktıklarını, bu vatanı nasıl kazandığını anlatmaya çalışıyoruz. E, bunun doğrultusunda e, çok çeşitli programlar düzenliyoruz. Çanakkale Şehitlik Turları düzenliyoruz, tiyatrolar düzenliyoruz. En yakını da on dört Ocak iki bin yirmi beş Salı günü Erciyes Üniversitesi Sabancı Kültür Merkezi'nde Kayseri İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Kayseri Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve Erciyes Üniversitesi İşbirliği'nde valilik onaylı Beyaz Kurşun Sarıkamış adlı Sarıkamış Şehitlerin Anma Programı gerçekleştireceğiz. Siz izleyenlerimizi de aramızda görmekten çok onur duyarız. İnşallah hepinizi bekliyoruz programımıza.
Bugün buradaki amacımız da yine bir prova esnasında bu röportajı veriyoruz. Gençlerimize Sarıkamış Şehitlerin Anma Etkinliği programı düzenledik. Çanakkale Şehit ve Gazi yakınlarını Yardımlaşma Dayanışma Derneği olarak kurduk ama faaliyetlerimiz, aktivitelerimiz arasında yapmış olduğumuz işlerle ilgili kültür sanat faaliyetleri, Çanakkale şehitlik ziyaretleri, geçmişten geleceğe genç nesillerimize vatanı, bayrağı, milli duyguyu yaşatmak ve aktarmak maksadıyla gençlerimizin de içinde olduğu bir kurumdur. E amacımız bu vatanı, bu bayrağı, bu toprağı nasıl, hangi şartlarda, hangi zorluklarda kazanıldığını anlamak ve anlatmaktır. Bu kahraman ecdadımızın nasıl bu mücadeleyi verdiklerini tiyatro manada yapmaya gayret ediyoruz. E bu programda da yine her zaman olduğu gibi kurumlarla işbirliği yaparaktan bu programı gerçekleştireceğiz. Programımızın bir içeriği var. İlk başta programımızda Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın Mehteran takımıyla güzel bir İstiklal Marşı ve kahramanlık türküleri dinleteceğiz. Daha sonra sağ olsun Kayseri İl Müftülüğümüzün katkılarıyla işbirliğimizdir aynı zamanda bir Kur'an tilaveti ve şehitlerimiz adına dua edeceğiz. Sinevizyon gösterisi yapacağız. Sarıkamış'ta büyük kahramanlıklar verdiğimiz o Allahu Ekber dağlarında kahraman olan şehitlerimizin Sarıkamış'ta geride kalan aileleri var. Bu ailelerin Kara Fatma adlı bir hayat hikayesi var. O Kara Fatma'mız köyünde gençleri, bayanları konuşlandırarak namusunu, göğünü, toprağını korumaya çalışıyor. O, o maksatla yapılan işi canlandıracağız nasip olursa programımızda. Programımızın da on dört Ocak iki bin yirmi beş Salı günü iki seans olarak on üç otuzda ve akşam on dokuz otuzda siz değerli halkımıza inşallah sunacağız. Hepinizi bekleriz. Bu ruhu yaşamak, yaşatmak maksadıyla hepinize teşekkür ediyorum.
Ben Sudenur Dilbaz, on yedi yaşındayım. Bundan öncesinde Çanakkale üzerine tekrardan bir oyunumuz olmuştu. Yine Sarıkamış üzerine bir oyunumuz var. İki gün sonra Salı günü. Orada ben şiir okuyacağım. Duygularım, e, şiir okurken gerçekten o zamanki askerlerimizin, e, kadınlarımızın ne kadar zorluk çektiğini, ne duygular beslediğini, hangi şartlar altında bu vatan için savaştıklarını çok iyi anlıyorum.
Bir önceki oyunumda dediğim gibi Emine Kadın'ı oynadım. Şehit, yani on beşli annesiydim. Orada da dediğim gibi gerçekten duyguları tattım yani. O anı yaşamış gibi hissettim.
Ben Şükref Özger, rolüm Sarıkamış'taki on beşler. Yaşım on üç, oldukça küçüğüm ekibimize nazaran. Bu gönüllü yaptığımız işte rolümüzle beraber gerçekten vatanseverlik ardından ve gurur ile oynadığımızdan bahsetmeyi çok isterim. Bu oyun Sarıkamış'la alakalı bir oyun ve hani gerçekten o zamanki acı, vahşet ve ölüm gibi kavramlar bize çok şey uyandırıyor. Anlatmak gerçekten zor. Anıyoruz onları burada. Salı günü on dört Ocak'taki oyunumuzu sizi de bekleriz.